Roma'da dünyanın yedi harikasından biri olan Kolezyum'un önündeyim. Roma İmparatorluğu'nun en görkemli eserlerinden biri var burada. Gerçekten muhteşem tarihi bir yapı. Burayı biraz haberleştirmek istiyorum çünkü Göbekli Tepe'den bahsediyor. İçeride çok güzel yazılar var ve aynı zamanda görseller koymuşlar. Tarihimiz açısından, ülkemizin önemi açısından çok güzel. İtalya'da her yıl 12 milyon insanın gelip Türkiye ile alakalı bir şey öğrenmiş olması gerçekten gurur verici. Bu yapı muazzam bir yapı. Yani o kadar emekle nasıl hazırlamışlar bilmiyorum. Böyle volkanik taşlar, değişik taşlarla inşa etmişler. Buranın bize en çok çağrıştırdığı şey gladyatörler, onların savaşları. Fakat burada pek çok aktivite yapılmış. İşte tiyatrolar, folk danslar, pek çok şey var. Hayvan yetiştiriciliğiyle alakalı da bir takım görseller var. Hayvanları da barındırmışlar içeride. Çok muazzam bir eser. ABD Post için buradan kısaca bahsedeceğim size. Amerika haberlerine ara verip biraz İtalya'dan, Roma'dan bahsetmek istiyorum. Roma'da Kolezyum'un olduğu yerdeyim ve hemen önünde Forum Roma var. Burada gerçekten inanılmaz bir medeniyet var. Kolezyum'dan bahsedeceğim. Şimdi Forum Roma'dan kısaca bahsedeyim. Burası devlet ofislerinin olduğu, insanların buluşmalarını ayarladığı, işte hayvan satıcılığı yapılan, yanı sıra toplantılar düzenlenen bir alan. Burada sosyal hayata dair pek çok şey var. Kiliseler var, hapishane kurmuşlar, hücreler var. Odacıkları göstereceğim size. Kanalizasyon sistemi kurmuşlar, ondan bahsediyorlar. Kiliseler yine tarih kokuyor. Gerçekten çok ilginç yapılar var. Görmeye değer bir alan burası. Yürüme yolları gördüğünüz gibi <laughs> biraz çetrefilli. Fakat gerçekten harika.
Push down the other piece.